Evet sevgili arkadaşlar, atom ve periyodik sistemle ilgili, atom modelleriyle ilgili bir testimiz var. Bu testimizi beraberce çözmeye çalışalım. Şimdi öncelikle bir atomdaki tanecikler nereye yazılır, onunla ilgili bilgi verelim. Şimdi X bizim bir sembolik atomumuz arkadaşlar. Sembolik atomumuzun sol üst tarafına kütle numarası yazılıyor. Kütle numarasına arkadaşlar aynı zamanda ne diyoruz? Nükleon sayısı diyoruz. Yani nükleon sayısı arkadaşlar protonla nötronun toplamıdır. Kütle numarası, nükleon sayısı protonla nötronun toplamıdır arkadaşlar. Proton sayısı sol alta yazılıyor. Sol ortaya nötron sayısı yazılıyor. Sağ alta elektron sayısı yazılıyor. Sağ üstte de yük yazılıyor sevgili arkadaşlar. Şimdi yük demek arkadaşlar, yükün üzerine biraz duralım. Yük demek fazlalık demek. Neyin fazlalığı arkadaşlar? Proton ile elektron arasındaki fark, fazlalık sevgili arkadaşlar, yük olarak geçer. Bir proton fazlaysa elektrondan yüküm artı bir, iki proton fazlası artı iki, yedi proton fazla olsa artı yedi, sekiz proton fazla olsa artı sekizdir. Ha, hocam elektronun fazla olursa nasıl olur? Mesela Cl'yi örnek alalım. Eksi bir. Ne demektir? Bir elektron fazla demektir. Elektron sayısını genelde kendine en yakın soy gaza benzetirler. Mesela elektronu on sekiz. E bir elektron fazlayken elektron sayısı on sekiz. Demek ki proton sayısı sevgili arkadaşlar on yedi olmak zorunda. Bunun üzerinden gidelim. Kütle numarası bunun otuz beş. Evet. on yedi ile neyi toplayayım ki otuz beş yapsın? Demek ki nötron sayımda on sekizdir arkadaşlar. Şöyle bir kısa şifre yöntemi söyleyebiliriz. Buna sol üstten başladık. Bir numara verelim. Birinci ile ikinciyi toplarsan üçüncüyü elde edersin. Yükle elektron sayısını toplarsan proton sayısını elde edersin. Yükle, yükle elektron sayısını bu tarafa alırsak ne olur? Proton eşittir yük artı elektron. Yük ile elektron sayısını toplarsak bize neyi verecektir? Proton sayısını verecektir. Proton sayısını verdi. Proton sayısıyla, evet proton sayısıyla nötron toplarsak bize kütleyi yani nükleon sayısını verecek. Evet, birinci olarak sevgili arkadaşlar atom modelleriyle ilgili bir sorumuz var. Aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi yanlıştır diye sormuş sorumuz.
Atom içi dolu küredir, parçalanamaz. Evet, atom içi dolu berk küredir, parçalanamaz der. Boşluk yok. Proton, nötron, elektron gibi parçacıklar da yok. Doğrudur. Çekirdekli atom modeli. Çekirdekten bahseden, yani atomun merkezinde artı yükten bahseden ilk atom modelimiz Rutherford'tur. Dolayısıyla Rutherford'a çekirdekli atom modeli deriz. Bunun önemi nötronun varlığı anlaşılmasa da e, tahmin ediliyor diyebiliriz. Evet, atomun kütlece tamamına yakınını artı yüklü tanecikler oluşturur diyor Thomson. Thomson'a göre atom üzümlü keke benziyor. Atomun kütlece elektronları ihmal edildiğinde atomun kütlesinin tamamına yakını Thomson'a göre artı yüklüdür, protondur. Çünkü nötron diye bir şey yok. Bir elektron var, bir de artı yük var diyor Thomson. Elektronlar çekirdek etrafında yörüngelerdir. Arkadaşlar yörünge tanımı, kavramı kesinlikle Bohr'a ait. Dolayısıyla yörünge kavramını gördüğümüz anda biz Bohr diyeceğiz. Dolayısıyla D şıkkı yanlış olmuş oluyor. Çap demek elektron demek. Atomun merkezinde proton var, nötron var. Bunların hacmi çok küçük. O zaman atomun hacmini oluşturan nedir? Elektrondur. O zaman elektron aldıkça çap artacaktır. Elektron verdikçe çap azalacaktır. Çap P bölü E oranıyla orantılıdır diyebilirim. Çünkü arkadaşlar proton sayısı artarsa çap azalır. Proton elektronları daha çok çeker. Proton sayısı arttı. Elektronlar daha çok çekti. Çap azaldı. İkinci sorumuza gelmiş olduk. Atomla ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır diye sormuş. Çekirdeğin çekim gücü protona bağlıdır. Evet. Fiziksel ve kimyasal değişimlerle proton değişmez demiş. Bu da ne olmuş oldu? Doğru olmuş oldu. Bir taneciğin fiziksel özelliği, evet fiziksel özellik arkadaşlar protona, elektrona ve nötron sayısından herhangi birinin değişmesine bağlıdır. Doğrudur. Elementin kimlik özelliğini proton sayısı belirler. Evet, elementi element yapan, atomu atom yapan proton sayısıdır. Proton sayısı değişmiyorsa o aynı atomdur. Proton sayısı değişiyorsa farklı atom olmuştur. Dolayısıyla bu da doğru arkadaşlar. Aynı elementin proton sayısı farklı olan atomları olabilir. Çekirdek yükü nötron sayısına eşit olan X atomunun nükleon sayısı on dörtmüş. Evet, X atomunun elektron sayısı kaçtır? Bu tür sorularda arkadaşlar şöyle bir sembolümüzü yazıyoruz. Protonu P ile gösteriyoruz. Çekirdek yükü proton sayısına eşittir. Buna atom numarası diyebilirim. Nötron çekirdek yüküyle proton sayısına eşit. Ee, bunun ikisinin toplamı da iki P olur. Bu iki P neymiş? Nükleon sayısı on dörtmüş. iki P on dört ise o zaman P de arkadaşlar yedi olarak bulunacaktır. Dördüncü soruya geliyorum. Yine hemen bir X sembolü çiziyorum. Kütle numarası diyor. Protona P diyorum. Protona P dediğime göre İki katından on bir fazlaymış nükleon. O zaman iki P artı on bir diyorum. iki P artı on bir ne, nasıl bulunmuş? Protonla nötron toplanmış, bulunmuş. O zaman ben P'ye ne eklersem iki P artı on biri bulabilirim veya iki P artı on birden ne çıkartırsam P'yi bulurum. P artı on bir olmalı. Bana diyor ki proton sayısı otuz dört. Demek ki burası otuz dörtmüş arkadaşlar. Neyi soruyor? P artı on bir. Yani otuz dört artı on bir kırk beş olacaktır. Cevap Edirne'dir. Nötron sayımızın değeri arkadaşlar. Beşinci sorumuzu yine hemen iki tane sembolümüzü yapıştırıp çözeceğiz arkadaşlar. İki tane atomum var. Evet, birisi X, birisi Y. Elektron sayıları eşitmiş arkadaşlar. İkisinin de elektron sayısı on sekiz. Evet, bu artı yüklü, bu da eksi yüklü. Bir protonu fazlayken elektronu on sekiz. Yani proton on dokuz olmak zorunda. Bir elektronu fazlayken elektron sayısı on sekiz. Demek ki protonu on yedi arkadaşlar. Ve soruda X'in nükleon sayısının yani kütle numarasının otuz dokuz olduğunu söylüyor. Protonla nötronu toplarsam otuz dokuzu verecek veya otuz dokuzdan on dokuzu çıkartırsam kaç bulurum? Nötron sayısını yirmi bulurum. Hemen öncüllerimize bakalım. X atomunun nötron sayısı yirmidir. Evet, doğrudur. X atomunun çekirdek yükü on dokuzdur diyor. Evet, X atomunun çekirdek yükü yani proton sayısı on dokuzdur. Y atomunun atom numarası evet on yedidir diyor. Bu da doğrudur. Cevabımız E şıkkı olmalıdır sevgili arkadaşlar. Bir taneciğimiz ne yapmış? Elektron vermiş. Hemen mesela magnezyum düşünelim. Artı iki olsun. on oldu. Başlangıçta on iki vardı. Elektron sayısı verip aldığında kesinlikle elektron sayısı değişecektir. Proton sayısı değişmez. Fiziksel özellik neye bağlıydı? Proton, nötron ya da elektrondan bir tanesi değişirse evet, kimyasal değişime uğradığında bir tanecik fizikseli zaten değişmiştir. Kimyasal özellik tamamen neye bağlıydı? Proton veya elektrondan bir tanesi değişirse kimyasal değişmiş oluyor. Elektron değiştiğine göre değişmiş olacak. Tanecik hacmi arkadaşlar. Tanecik hacmi. Elektron demek çap demekti. Elektron alırsa çap artar, elektron verirse çap azalır idi. Dolayısıyla tanecik hacminin de kesinlikle değişmesi gerekiyor arkadaşlar. Çekirdek çapı, bakın çap ama neyin çapı? Çekirdek çapı. Çekirdek çapı deyince proton, nötron. Proton, nötron niye değişsin ki elektron alıp vermekle? Veya proton, nötron çapı niye değişsin? Değişmez. Sabittir arkadaşlar. Toplam tanecik sayısı. Toplam tanecik sayısı deyince proton, nötron, elektron bunların hepsi bir tanecik atomdaki elektron sayısı artarsa azalırsa toplam tanecik sayısı elbette değişecektir. O zaman değişmeyenler arkadaşlar nedir? iki ve dörttür. iki ve pardon altıdır. iki ve altıdır. Cevap Ceyhan olmuş olur.
Yedinci sorumuza geçiyoruz hemen. Biraz dikkatle bakalım arkadaşlar. <clears throat> Şimdi suyun içerisindeki tanecikleri soruyor. Yani bana sudaki toplam protonu, toplam nötronu, toplam elektron sayısını soruyor. Suda ne var arkadaşlar? H iki O'da evet iki tane hidrojenim var ve bir tane oksijenim var. Hidrojenlerimin proton sayısı bire, evet nötronu sıfır, kütlesi bir. Nereden anladınız hocam nötronun sıfır olduğunu? Protonu bir iken kütle de bir ise demek ki nötronu sıfırdır. Protonu sekiz, kütlesi on altı, demek ki nötronu da sekizdir diyebiliriz. Şimdi toplam protonu istiyorum ben. Evet, benim iki hidrojenim ve bir oksijenim vardı. İki hidrojenimde, her bir hidrojenimde bir proton var. iki çarpı bir. Evet, bir oksijenim var. Bir oksijenimde sekiz tane proton var. bir çarpı sekiz. sekiz iki daha on yaptı proton sayısı arkadaşlar. Nötron toplam H iki O'daki nötron sayısını buluyorum. Bir sefer hidrojende, hidrojende nötron yok. Dolayısıyla sıfır artı oksijende nötron sekiz, bir tane oksijenim var. Dolayısıyla sekiz diyebilirim buraya. Evet, elektron sayısı aslında nötrse elektron sayısı proton sayısına eşittir. H iki O'nun nötr olduğunu görüyor muyum? Evet. Direkt olarak, direkt olarak on diyebilirim o zaman buna. O zaman bunların toplamı kaç yapmış oldu arkadaşlar? yirmi sekiz yapmış oldu. Cevabım Ceyhan olmuş olur. Benzer bir şekilde arkadaşlar C iki O dört eksi iki oksalat iyonundaki toplam tanecik sayısını soruyor. Hemen yine proton, nötron, elektron sayısını bulacağım. Benim iki karbonum var, dört oksijenim var. <clears throat> Bir karbondaki protonum altı, iki karbonum var. O zaman iki çarpı altı diyebilirim. Oksijenimde sekiz var. Kaç oksijenim var? dört. dört çarpı sekiz. Başka yok. iki kere altı on iki. dört kere sekiz otuz iki. otuz iki on iki daha kırk dört yapmış oldu. Nötron sayısına geliyoruz. Arkadaşlar bakıyorum. altı on iki nötron demek ki altı. sekiz on altı demek ki nötron sekiz. Nötronla protonun tamamen aynı olduğunu görüyorum. Direkt buraya kırk dört yazabilirim arkadaşlar. Elektron sayısını da direkt olarak şöyle hesaplayabilirim. Nötre, nötre göre düşünüyorum. Nötre göre. Nötr atoma göre iki tane elektron almış. E, protonu kaçtı bunun? kırk dört. iki tane elektron alırsa o zaman direkt buna kırk altı diyebilirim. O zaman toplamı ne yaptı? yüz yirmi, yüz otuz iki, yüz otuz dört yaptı arkadaşlar. Şimdi diyor ki bana X artı iki iyon üç elektron aldığında yargılarından hangileri doğrudur? Evet. Hemen atomu bir yazalım. Taneciklerini de belirleyelim. Yüküm X artı iki. Evet. üç elektron almış. iki elektron alsa nötr olur. iki elektron alsa nötr olur. bir elektron daha alırsa eksi bir olmuş olur. Protonda bir değişiklik olur mu? Olmaz. Evet. Şimdi X eksi iyon oluşur. Oluştur. Evet. Çekirdek çekim gücü artar. Doğru olmuş oldu. Bana neyi soruyor? Doğruları soruyor. bir ve üç olmuş olur. Bu tür sorularda arkadaşlar taneciğimi başta ne, ne yapıyorum? Nötr düşünüyorum. Yani iki tane X'im, evet. beş tane oksijenim, evet. iki tane alınca elli altı olmuş. Almadan önce o zaman elli dörtmüş. Oksijenin proton sayısı sekiz. Ama hocam siz elektron sayısını yazıyorsunuz. Nötr halde proton sayısı elektron sayısına eşit. O yüzden ben taneciğimi başta nasıl düşünüyorum? Nötr düşünüyorum. Yani nötr durumdaki protonunu bulmak demek elektronunu bulmak demek, elektronunu bulmak demek protonunu bulmak demek. Elektrondan gidiyorum. Nötr durumdaki X'in elektronunu bulacağım. O da protona eşit olmuş olacak. Evet, iki x artı beş kere sekiz kırk. elli dört olabilmesi için iki x'in on dört olması lazım. Yani x'imizin yedi olması gerekiyor arkadaşlar. Cevabımız A şıkkı olmuş oluyor. on birinci sorumuz X artı iki ve on sekiz argon taneciklerin elektron sayıları eşittir diyor. Hemen yazalım. Biraz büyükçe yazalım şöyle. Kalemimizi alalım. X'imiz, argonumuz. Elektron sayıları kaç bunların? Eşitmiş. Nötrden gidelim. Çünkü bunun elektron sayısı biliniyor. Bununki bilinmiyor. Bunun proton sayısı on sekiz nötr olduğuna göre elektron da on sekiz. O zaman bunun elektron da on sekiz olmak zorunda. Ama yükü kaçmış? Artı ikiymiş. iki protonu fazlayken elektronu on sekizmiş. O zaman protonu kaç olmak zorunda? yirmi olmak zorunda sevgili arkadaşlar. Proton sayısı nötron sayısından bir eksikmiş. Kimden bahsediyor? X'ten. Proton sayısı evet nötron sayısından bir eksik. O zaman burası kaç olmalı arkadaşlar? yirmi bir olmalı. X atomunun nükleon sayısı kaçtır diyor. X atomunun yirmi, yirmi bir daha kaç yaptı arkadaşlar? kırk, kırk bir yaptı. E şıkkı olmuş oldu. Son sorumuz testimizdeki, bu testimizdeki arkadaşlar. X ve Y atomlarına ait yukarıdaki verilen denklemlerle ilgili yargılanan hangileri doğrudur diyor arkadaşlar. Şimdi bir şeyi anlamıyor isek buna benzer anlayabildiğimiz bir örnek yazmalıyız. Şimdi bu arkadaş nötr mü? Nötr. Bir tane atom alıyorum mesela. Kim olsun? Elektron alınca evet. Kloru aldım. Bunun protonu da on yedi, elektronu da on yedi. Bu arkadaş ne yapmış? Elektron almış. Mesela bir tane elektron alsa ne olur bu arkadaş?
Elektron sayısı on sekiz olur, protonu on yedi olur. Bu arkadaş nötr mü? Nötr. Evet. Mesela kalsiyum olsun. Protonu da yirmi, elektronu da yirmi. Evet. Sonra ne olmuş? Mesela iki tane elektron çıkmış. İki tane elektron çıkabilmesi için burası nötrdü. Bunun da artı iki olmak zorunluluğu var. İki elektron çıktığına göre ve bununla topladığında nötr olabilmesi için bunun katyon olması gerekiyor. Ha, bu ne olmuş oldu arkadaşlar? Bu anyon. Eksi yüklere biz ne diyoruz? Anyon. Bu ne? Artı yüklü katyon. Katyon olduğunu nasıl anlıyoruz? Şu T arkadaşlar zaten artı gibi görülüyor. X N iyonunun elektron sayısı kim X N? Evet. Bunun elektron sayısı evet. Proton sayısından büyüktür. Evet. Y N iyonu katyondur. Y N iyonu katyondur. Evet. X ve Y atomlarının kimyasal özellikleri değişmiştir. Elektron alıp vermekle kimyasal özellik ne yapıyordu arkadaşlar? Değişiyordu. O zaman cevabı ne olmuş oldu? A şıkkı olmuş oldu. Atom ve periyodik cetvelle ilgili bunu kes bence. <laughs> Evet. Şey yapma, şu anda başlamadı değil mi daha?
Başlamıştım hocam.
üç iki diyeceğim. Evet.